В следующий раз надо
Bir sonrakini Sputnik'le.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Soçi'de Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le yaptığı görüşmede de aşı konusu gündeme geldi. Erdoğan'ın Putin'e antikor seviyesini sorması üzerine Putin, "Hatırladığıma göre 15-16 seviyesinde" diyerek karşılık verdi. Kremlin Sarayı'nda çalışan bir kişinin koronavirüs testinin pozitif çıktığını hatırlatan Putin, "Çevremde 30'a yakın kişi zamanında aşı olmadıkları için hastalandı" dedi.
Вы ревакцинировались.
Benim yanımda çalışan 30 kişi kadar hastalandı. Üçüncü dozu geç aldıkları için.
Не сложно.
Bana ise hiçbir şey olmadı. Antikorum yüzde yüksek olduğu için.
Kaçtı?
Сколько у вас были антитела?
Я не помню, где-то они по-разному считают, где-то 15-16 каких-то там единиц.
Hatırlamıyorum. 15 mi 16 mı hatırlamıyorum.
Çok düşük.
Сказать, что это у меня высокие.
Benim antikor mesela 1000 üzerindeydi.
В свое время, а во-вторых, спутником лучше.
Üçüncü dozu asla ihmal etmeyin. Hem zamanında alın hem Sputnik alın.
Onu ben de BioNTech olarak aldım.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise Twitter hesabından yaptığı paylaşımda günlük vaka sayısına dikkat çekti. Yeni vaka sayılarımız 30 bine yaklaşmış durumda. Bu tabloya karşı başarının şartı tedbirlere muntazam uyum ve aşıdır dedi. Bakan Koca Bilim Kurulu toplantısının ardındansa aşı kartı iddialarına cevap verdi. Bakanlığımızın yurt içinde HES kodu uygulaması dışında bir uygulaması yoktur ifadesini kullandı. Toplantıda vaka sayıları içinde okula giden öğrencilerin bulunduğu yaş grubunun dağılımının ele alındığını da aktaran Koca, 5-17 yaş arasındaki çocukların aktif vakaların yaklaşık 1/4'ünü oluşturduğunu ifade etti. Bu grubun önemli ölçüde aşı programında olmadığını hatırlatan Koca, çocuklarımızda görülen vakalar beklenen bir durum. Buna karşın bu yaş grubundaki çocuklarımızın hastaneye yatışında ya da yoğun bakıma girişinde belirgin bir artış olmamıştır dedi. Fahrettin Koca her kademede okulların açık kalması için tedbir alacaklarını kaydetti.
Diğerlerine gerek yok. Sadece